Merhabalar arkadaşlar. Şu anda ev yapmaya devam ediyorum. En son evin işte şu boşlukları e, dolduruyordum. En son evin işte şu boşluklarını dolduruyordum dediğim gibi. Devam edecek. Yani şimdi bu video çok uzun sürerse kapanacağım. Yani kapatacağım. Çünkü e, o kadar uzun video atamıyorum ben tabletten. Yani çok uzun sürüyor. O yüzden yani şu anda evimiz bu şekilde. Köydeyiz. <clears throat>
Kim o lan?
Benim ev yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Hadi gidelim.
Tamam. Evet, evimiz bu kadar arkadaşlar.
Annem yukarıda mı?
Evet.
Hadi gidelim.
Evimiz bitti. Evet, evin son durumu bu. Bay bay.